Tut elimi. Bak.
Bak gösterme ama gösterme. Bak sen sikini gösterdiğin zaman sen ibnesin tutar, anca sikimi tutar. Sen farkında değilsin olayın. Tut diyor. Tut diyor, böyle gidiyor. Hareket şu. Tut. Elimi. Hiç farkında değil şey. Gara farkında değil. Öbürki ibne.
Tut elimi. Bak.
Demek ölmedin.
Çok tuhafsın yani Sarsi. Bir türlü geberemedim işte. Toprak insanların en iyilerini, en yiğitlerini çekip kendine alıyor.
Anlamaya çalışın burada.
Benim gibi bir serseri toprak ne yapsın?
Anlama.
Ne üstünde?
Hayal şey. Çok kesin hareketler oyunda. Fark etmez, sol el olsun. Bana toprak mı? Benim gibi sen... Ne üstünde? Oraya bakıyorsun. Sen oraya baktın, onlar da oraya bakıyor. Burada optik bir üçgen oluşuyor. İzleyici bu üçgeni görüyor. Oyuncunun gücü burada. Ne üstünde? Ben yavaş yapıyorum. Ne altında? Onlar da oraya bakıyor. Böyle geometri çiziyorsun. Evet.
Toprak insanların en iyilerini, en yiğitlerini çekip kendine alıyor. Benim gibi bir serseri toprak ne yapsın? Ne üstünde ne de altında yerim var toprağın.
Evet.
Öylesine kötü, öylesine bir işe yaramıyorum ki. Toprak beni almayacak diye neredeyse hiç ölmeyeceğime inanasım geliyor. Hoş bir gün ölünce gömdükleri yerden toprak kusar benim leşimi.
Sen bunun gara olduğundan iyice emin misin?
Ne gibi yani? Tabii, elbette.
Sakın sen garadan başka biri olmayasın.
Ne diye başka biri olacakmışım? İnanmazsan Sarsi'ye sor.
Yani ben... Yani belki garaya benzeyen biri, kendini gara sanan biri.
Sarsi sen söylesene şuna, ben gara değil miyim?
Ne yazık ki öyle. Cap canlı karşımda duruyorsun.
Sence ölmeli miydim yoksa?
Ölmeliydin ya, daha doğrusu öldün bile ama bundan haberin yok.
Ha siz beni hortlak sanıyorsunuz belki de. Hortlak işer mi hiç? Gerçekten neden kızdınız ben buraya işerken demin?
Başka yer bulamadım işeyecek, sen neden burasını seçtin?
Özellikle seçmedim ki. Çişim geldi. İşeyecek başka yerde yoktu bu düzlükte. Havada sıcak, buraya gölge düştü şimdi bak gölge. Ama ben buralardayken avucumun içi gibi bildiğim yumurta burada böyle bir taş yığını yoktu. Çok da biçimsiz. Nedir bu taş yığını?
Bu bir anıt.
Ee ne olmuş, dibine işedim diye kurumaz ya.
Ama dibini suladın diye boy atacak da değil.
Ne olacak bu koca taş?
Okusana bak ne yazıyor zıtta.
Tıt tırıt tıt tıt tırıt tıt. Tıt tırıt tıt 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 tıt.
Ya.
Ama ben okuma yazma bilmiyorum ki, Salsi bilir.
Aa, ya ama ben okuma yazma bilmiyorum ki. Ha siktir be. Evet bir daha.
Ya.
Yok yok. Olur mu öyle şey? Olur mu öyle kolaycılık?
Tıt tırıt tırıt tıt tıt. Tıt tırıt tırıt tıt tıt.
Ya.
Ama ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Ha siktir be.
Siktir be. Salsi bilir.
A- Askerlikte de öğrenmedin mi?
Bu kafayla mı Salsi? Kafaya baksana. Sen beni bilmez misin?
Neden geldin? Niçin geldin Gara bura?
Gara burada neresi?
Yani Yuntabura. Neden geldin?
Neden mi? Hiç. Doğup büyüdüğüm yer. Ne de olsa özlüyor insan. Korkmayın korkmayın. Eskisi gibi hırsızlık, serserilik edecek değilim. Buralarda duruculardan da değilim. Bir iki gün kalıp döneceğim yine.
Nereye döneceksin?
Bilmem. Neresi olursa işte. Ama Salsi burada bana bir iş bulursa kalırım. Tabii kalırım. Sen şimdi ne iş yapıyorsun? Salsi.
Yuntabur'un gizli güvenlik servisi şefim.
Ha, aynasızların başı oldun demek.
Yuntabur'un gizli güvenlik servisi şefi.
Oo, uzun bir adı var. Büyük bir iş olmalı.
Bu bay da Büyükşehir Belediye Başkanımız Bay Pren.
Çok iyi büyük adam olmuşsunuz. Öyleyse bana burada küçücük bir iş bulursunuz. Geçinip giderim.
Hiç gelmeseydin çok iyi olurdu Gara.
Eh, öyleyse bir iki gün kalır giderim. Bakmayın öyle dedim ben. Kal deseniz de kalmam. Karımın suratını bile görmek istemiyorum.
Ama çocuklarımı çok özledim. Annem sağ mı Salsi?
Gara en iyisi sen. Gara git treni.
He, hemen gara, hemen lafa girme. Ee, annem sağ mı sersi? Dur. Herkes dursun. Kazım otuz santim sola gel. Böyle tam birdenbire değil, yavaş yavaş. Evet. Başınızı öne eğin ikiniz de. Yavaşça başını kaldır şimdi e, Salsi. Gara
Gara en iyisi.
sen Gara sen en iyisi söylemek istedim annem yani. Gara git falan filan diye devam et öyle. Böyle iki saniye böyle bir şey yap. Evet, bocala.
Gara sen en iyisi. Gara git trene bin. Tren yoksa limana git vapura bin. O da yoksa durağa git otobüse bin. Yunta bura uğramadan buradan doğru git.
Anladım. Sen o güvenlik güvenlik mi neydi? Onun başı olduğundan. Yunta burada hırsızlık yaparsan beni tutuklamak zorunda kalacaksın. Ama öyle bir niyetim yok ki. Bir sigara versene Salsi, dostluğumuz pekişsin.
Biz bir yere atladık. Ananı görün diyorum. Şey, çocuklarımı görmek istiyorum. Çocuklarımı, onları da göreyim. Yunta bura uğramadan şey.
Önemli bir yer vardı o. Ananı vardı orada.
Yok
Yok o
Yok, o daha sonra.
o çok.
sonra.
Öyle mi?
Burada burada
Ufak bir arada bir şey var da.
O zaman ben o
Tamam, ben hatırladım orayı ya.
Önemsiz bir şey zaten.
zaman beni de kandırdınız.
Bu önemsiz.
Önemsiz. Hayır, önemsiz bir şey yok. Sakın.
Önemli mi?
Hayır, durdurun oyunu.
Hüseyin orada
Önemli değil canım.
Hüseyin çocuklarımı falan görüp onları da görme diyorum. Sen nereden geliyorsun yani?
Burası mıydı o? Öz... Allah Allah. Peki hadi.
Yok yok, sadece ufak bir yer vardı.
Hayır, ufak ufak yok öyle hepsini falan.
Yani Hüseyin de
Hayır hayır. Yapın. Hayır yapın.
Hüseyin diyor,
Bakayım mı?
Yok yok, sende bir şey yok ya.
Hüseyin hatırladıysa gerek yok.
Ben hatırladım ya. Olur, çocuklarım annemi görür giderim.
Onları da görme. Yuntabura uğramadan, Yuntabura uğramadan buradan doğru git.
Ha, anladım, sen o güvenlik müvenlik mi neydi? Onun başı olduğundan Yunta burada hırsızlık yaparsan beni tutuklamak zorunda kalacaksın. Ama öyle bir niyetim yok ki. Bir sigara versene Salsi, dostluğumuz pekişsin. O, o ne be? Bu ne? Yunta burada bundan mı yap- üretiyorlar?
E, karar ver. Yapıyorlar mı, üretiyorlar mı, ikirciklenme. Evet, devam et.
Ne bu? Tekel mi?
Çift el.
Tadı nasıl acaba?
Dikkat et, serttir.
Duyduğumuza göre savaşa gönüllü olarak katılmışsın.